Cumaydı, cumartesiye doğru girdik, şu anda saat on iki civarları. Evet, önümüzdeki ilerleyen süreçlerle ilgili bakın sürekli sizi demoralize etmeye çalışan ve dibe çekmeye çalışan insanlar sürekli depremselliklerle ilgili e, noktalarda aslında o kadar çok insanları tedirgin ve huzursuz ediyorlar ki inanılmaz derecede mesajlar alıyorum. Arkadaşlar bu tarih aralıkları hiçbir zaman için bitmeyecektir. Şu zaman deprem olur, bu zaman yıkıcı deprem olur gibi konuşan insanlara eğitimleri nasıl, kapasiteleri nedir? Bunları mutlaka bir bakın. Her işte astrolojiyle ilgilenen bu anlamda profesyonel olmuş demek değildir. Bakın geçen gün iletmiş olduğum işte Pasifik üzerinde büyük bir deprem meydana geldi. Nokta atışı yaptık ve ben asla sizleri boş yere korkutmam, boş yere gerginleştirmem. Sarsıcı depremler dersem e, altılık, beşlik, altı buçukluk depremler olabilir. Orta şiddetli depremler, küçük depremler dersem üçlük, dörtlükler gelir. Yıkıcı bir deprem diyor, diyor isem arkadaşlar e, gerçekten yerinde şekilde söylerim. Şimdi öngörülerimize geçtiğimiz zaman özellikle parasal olarak e, şöyle ki çok güzel bir üçgen açı var Venüs e, terazi ile alakalı. Özellikle bugün işte Ay Merkür karesi etkiliydi hayatımızla ilgili. E, ve akşam saatlerinde biraz iletişimsel problemler, işte ailevi konularda patlamalara dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. E, yarın özellikle Ay Başak Burcu'nda ilerleyecek ve burada Ay Satürn karşıtlığı var arkadaşlar. E, bazı gecikmeler, sorunlar, işte öğle saatine doğru e, atacağınız adımlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle finansal işlerle ilgili biraz durağan pozisyonda olmanız gerekiyor. Pek uygun değil bu zaman dilimi. Özellikle cumartesi, yani yarın e, öğle saatleri, öğle saatlerinden sonra biraz daha e, güzelleşecek arkadaşlar. Bunun dışında Ay Başak Burcu'nda ilerlemeye devam edecek. Ay e, Uranüs üçgeniyle sürpriz değişimler yaşayabiliriz. E, burada hayatımızla ilgili değişim enerjisi aktif olacaktır. Şimdi e, devam ettiğimizde özellikle kartografik haritaya baktığımda depremsellikler ve doğal afetlerle ilgili ben şu an yine aynı fikirdeyim. Hava elementi ile ilgili yoğun kar yağışı, kar fırtınası, bunları yaşayacağız. Bu, bu, bu yıl yaşayacağız arkadaşlar. Ve bunu yaz aylarından itibaren e, sizlere söylemeye başlamıştım. Şu anda işte bütün bilim adamları, profesörler bu konuda dünyada evet ekolojik sistemin değişeceğini ve ki zaten bunu yaşıyoruz. İşte egzoz salınımları, endüstriyel değişiklikler, tüketme odaklı hareket eden insanoğlu maalesef dünyayı bitiriyor. Sürekli söylüyorum, dünya hasta. Elektromanyetik kütle atımları dünyanın alanına girmeye çalışıyor ve değişimler yaşıyoruz. Tekamül seviyemiz çok yükselecek, farkındalıklarımız artacak ilerleyen dönemlerde. Evet, özellikle hangi alanlarla ilgili, depremselliklerle ilgili dikkat etmemiz gereken noktalar nereler? Depremselliklerle ilgili arkadaşlar özellikle burada e, hemen baktığımda haritam üzerinde şöyle etkiler görüyorum. Yani çok büyük yıkıcı bir deprem etkisi enerjisi yok. Bunu söylemek istiyorum. Hava ile ilgili sınanmalar yolda. Özellikle Balkanlar üzerinde ağaç devrilmeleri, fırtınalar, toprak kaymaları vesaire vesaire. Bu gibi sorunsallar e, yaşanabilir. Ve bunun dışında ne yaşarız arkadaşlar? Bu hava elementi ile ilgili sorunlar Marmara üzerinden etkilerini getirecektir. Yine İç Anadolu ve Orta Karadeniz hattına doğru devam edecektir. Burada sor- sorunsallar yaşanabilir. Ermenistan sınırındaki iller hava ile ilgili yine sınanmalar yaşayabilir. Ee, Yunanistan üzerinde yine depremsellikler devam eder. Ee, Hatay, Adana, Malatya hattı, Bingöl, Elazığ bu kısım sismik aktiviteler yine küçük ve orta şiddetli gelebilir. Bunun dışında büyük bir şey olacağını düşünmüyorum. Olasılık olarak düşük ihtimal. Yine Balıkesir Bursa hattı, Yalova tarafı dikkatli olmalı. Buralarda sismik aktiviteler olabilir ama dediğim gibi yani çok böyle telaşeye verecek bir nokta olduğunu düşünmüyorum. Şubat ayıyla alakalı özellikle işte yıkıcı bir deprem olacağı ile ilgili bilgiler paylaşıyorlar ve sizler de bana D M'den ulaşıyorsunuz. Ben Şubat ayında da yine yedi üzeri bir deprem olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama olasılıkların hangi yönlerde, hangi illerde artacağını ve hangi boyutlara erişeceğini sizlere yine farklı bir videoyla paylaşacağım arkadaşlar. Bunun dışında hava ile ilgili önlemlerinizi alın. Ben şimdiden size söylüyorum, hava gerçekten güzel gidiyor diye aldanmayın. Bir anda e, zorlayıcı etkiler yaşanabilir, yollar kapanabilir, kar yağışı e, burada etkili bir şekilde gelip bir anda e, sınavlara tabi tutabilir bize. iki bin yirmi beş yılı da uğurla, güzelliklerle, bereketle, huzurla gelsin. iki bin yirmi beş yılında çokça hibrit saldırılar duyacağız. İnsanların işte mesela psikolojik alanına etki edecek noktalar olabilir. Mesela bunu aşıyla sağlandı. Hepimiz özgürlüğ, özgürlüğümüz elimizden alınarak aşı olmak durumunda kaldık maalesef ki.
E, bu yine sağlık alanı ile ilgili yeni adımlar evet destekliyor ama yine özgürlük alanının kısıtlanması ile ilgili etkiler veriyor. İşte insanların çiplenmesi ya da işte buna benzer noktalarda etkiler verebilir. Bir de şöyle söyleyeyim, ekonomik anlamda bir gecede şok olacağımız ve doların uzun vadede bitebileceği noktalar görüyorum. Rusya'nın adını çok duyacağız. Rusya ile ilgili ambargolar uygulanabilir ülkemize. Umarım olmaz ama olasılık bu yönde. Rusya'yı bu yıl çok duyarız dedim ve dün Rusya Genel Sekreterliği, işte Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı. NATO bize saldıracak denildi. NATO'da yine Rusya ile ilgili aynı görüşlerini e, nitelendiriliyor ve şöyle söyleyeyim, evet kısa vadede üçüncü Dünya Savaşı'nın etkileri olmaz ama e, biraz daha zamanlı olduğunu düşünüyorum ama üçüncü Dünya Savaşı maalesef ki geliyor arkadaşlar ve ben geliyorum diyerek geliyor. O yüzden e, harcamalarınızı ona göre yapın. İşte güven odaklı hareket edin, önlemler alın, bir arsa alın, e, kendinizi destekleyin, ne yapabilirim sorularına önünüze getirin. İşte aydınlatma ile ilgili stoklama demeyeyim de elinizin altında bir aydınlatıcı cihaz olsun ya da işte mum alın, eve koyun bir kenara, ne olur ne olmaz diyebiliriz. Çünkü gerçekten teknoloji o kadar ilerledi ki e, sosyal medya işte ile ilgili işte hacklenmeler, kurumsal firmaların hacklenmeleri, bunları çok duyacağız iki bin yirmi beşte. Hibrit saldırılar, enerji kaynaklarının kesintileri, bunları çok duyacağız arkadaşlar. O yüzden şimdiden önlemlerinizi alın. Mesela bir radyo alın, bir işte pille çalışan bir ışıldak alın, evinizin bir kenarına koyun. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.